Merhaba, ben Nevzat Yılmaz. Müzikten Gürültü'ye hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her hafta müzikle ilgili, müzisyenlikle ilgili, müzik dünyasıyla ilgili bir takım sorular soruyorum. Bu sorulara cevaplar vermeye çalışıyorum kendimce. Bu cevapları verirken de sadece müzikle ilgili değil, birçok alana gidip o alanda ne kadar işimize yarayan materyal varsa onları toplamaya çalışıyorum düşüncemizi geliştirmek için. Bugün konuşacağım konu bence çok önemli konu. Yani müzik dünyası açısından, müzik e, camiası açısından önemli bir konu. Bu müzisyen sanatçı, sanatçı müzisyen ayrımı. Böyle bir şey var mı? Arada bir e, bariyer var mı? Ya da hangileri üst üste geliyor, ne zaman üst üste geliyor, ne zaman ayrışıyorlar vesaire. Ama ilk önce bunu e, anlatabilmek için kendi kişisel tarihimden e, bir takım anekdotlar anlat, anlatmak istiyorum. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum. E, ben dokuz on yaşlarımda falandım. E, Düzce'de düğünlere giderek başladım. Yani darbuka çaldım, bongo çaldım, bağlama çaldım. Bildiğiniz köy düğünlerinde çalmaya başladım. Orada bir müzik kültürü var. Tabii çok farklı. Yani bambaşka bir dünya. Anadolu'daki e, eğlence biçimi en azından o zaman çok farklıydı. Sonra bin dokuz yüz seksen yedi yılında efendime söyleyeyim Marmara Üniversitesi müzik bölümüne geldim. Oranın sınavlarına girdim ve kazandım. O zaman altmış kişi alıyorlardı. Şimdi bilmiyorum ne kadar alıyorlar. Girdik, kazandıktan sonra bir anda böyle bir şoka girdiğimi şey yapıyorum, düşünüyorum ya da öyle olduğunu hayal ediyorum. Tabii çok gencim o zaman. on dokuz yirmi yaşında filanım. Hala da gencim ama o zaman daha <laughs> gencim. Ondan sonra e, o, işte piyano ile karşılaştım. Efendime söyleyeyim keman, işte sonatlar, aryalar filan, böyle bambaşka bir dünya orası yani. E, yani bir e, şey oldum. Boşluğa düşmüş gibi hissettim kendimi. Çünkü oradaki kültür de bambaşka. Yani büyük şehir kültürü neticede. Düzce o zaman daha az gelişmiş bir yerdi. Oradaki kültür çok daha kısıtlıydı. Uyum sağlamakta çok zorlandığımı hatırlıyorum ama direnç göstermişim ki hani en azından hala İstanbul'da yaşıyorum ve devam etmişim. Şimdi oraya girdiğim zaman ilk sene keman çalıştım. Bir iki sene daha doğrusu yoğun şekilde. Ondan sonra bir anda piyanoya doğru bir yönelme oldu. Burada beni ikna eden e, Mümtaz Nalcıoğlu adında e, çok önemli bence bir hocaydı. E, yani Allah rahmet eylesin, nurlar içinde uyusun. Çok büyük bir insandı.
Yani beni piyano çalmaya ikna etti. Yani başarabileceğime. Ki yani öyle bir durumum yok. Yani zaten piyanoyu orada görmüştüm. Zaten kısıtlı bir zaman var, dersler var. Sadece piyanoya yoğunlaşmakla olacak gibi değil aslında. Ama ondan sonra ben bir şekilde e, ikna olmuş olarak piyanoya şey yapmaya başladım. Asılmaya başladım. Şimdi bu, bu Mümtaz Nalcıoğlu hocam e, çok değerli bir adam dedim ya. Şöyle yani sürekli bana e, bir takım şeyler hakkında konuşurdu. Daha doğrusu herkese konuşurdu ama herkes çok sıkılırdı. <laughs> Öğrenciler onun dersine girmek istemezlerdi. Yani nasıl bir şey anlatayım? Mesela dersinde giriyorsunuz. Sizi piyanonun başına oturtuyor. Diyor ki e, e, çalma diyor. Tuşlara dokun diyor. Yani böyle tuşları sev. Öyle hisset onları filan diyor. Yani e, o zaman çok garipsiyorsunuz tabii. Yani derinlemesine düşünmediğiniz için yani de, yani deli galiba filan diyorsunuz yani. Ama mevzu sonra öyle olmadığı anlaşılıyor. Sonra geliyor diyor ki mesela bu diyor basıyor doğuya, bu Bach doğusu. İşte bu Chopin doğusu. Bu Brahms doğusu filan diyor. Herkes de bu dersten kaçıyor. Yani gayet <laughs> normal olarak ama ben kaçmadım. Yani gerçekten sebebini bilmiyorum. Yani e, onu onunla konuşmak, onun böyle fikirlerini dinlemek beni çok şey yapıyordu, tatmin ediyordu. Neyse bir gün yine böyle anlatırken e, kendi kişisel tarihi hakkında konuşmazdı aslında ama küçük küçük anekdotlar anlatırdı. Bir gün dedi ki Nevzat dedi, ben dedi Anadolu'da bir yerde müzik öğretmenliği yapıyorum. E, tek başıma kalıyorum. Bir e, odadayım. Tabii ki piyano yok dedi. O zamanlar nerede yani? E, Cumhuriyet henüz daha böyle bir gelişkin değil yani. Fakir yani ortalık. E, dedi ki masaya bir masa var işte, bir yatak var. Masaya piyano çizdim dedi. Tuşlarını çizdim. Ve her gün dedi onun üzerinde etüt yapıyorum. Ben ben böyle kaldım yani. Yani inanılmaz bir şey. Bu, bu dedim ki bu nasıl bir sevgi, bu nasıl bir tutku, bu nasıl bir azim. Ee, sonra düşündüm tabii bu insanlar yani o zaman Cumhuriyet'in yetiştirdiği e, o köy enstitülerinden gelen e, o şevk, o heyecanla yetişmiş insanlar. Öyle bir kuşak ki o. Yani biz o kuşağı zaten kaybettik. Ee, ama çok heyecan vericiydi benim için yani. İnanılmaz dedim yani daha çok bağlandım konuya. Yani böyle bir idealizm e, aşısı gibi oldu bana. Heh, öyle diyeyim. Sonra e, Mümtaz Nalcıoğlu böyle konuşurken hep böyle şey derdi. Zuckmayer, Zuckmayer, müthiş filan. Ya kim bu Zuckmayer filan? Neyse araştırdım baktım. Evet, Eduard Zuckmayer e, Gazi Müzik Eğitim Enstitüsü'nü e, kuran kişi.
Yani profesör, bir Alman profesör. Ee, kardeşi de Carl Zuckmayer, o da romancı, tiyatro yazarı. Hatta bir oyunu Türkçe'ye çevrilmiş, oynanmış filan. Hani öyle bir durum. Neyse bu Zuckmayer filan deyince ben tabii yıllar geçti. Mümtaz Nalcıoğlu rahmetli oldu filan derken ben böyle bir kitapları karıştırırken şeyde kitapçıda filan Eduard Zuckmayer biyografisini buldum. Yani müzik eğitimi yayınları basmıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen aldım. Aklımda kalmış bak, yani bakın bana nasıl etkisi var. Sonra e, kitabı karıştırmaya başladım. İşte onun düşünceleri var, yaşamı var işte filan anlatıyor. Şöyle bir cümle kuruyor. Bir e, şeyde, bir arada bir yani bir sayfanın bir yerinde diyor ki bir sanatçı aynı zamanda iyi bir öğretmen, iyi bir öğretmen aynı zamanda iyi bir sanatçı olmalıdır. Vay dedim. Hmm. Ama şimdi bir sanatçı öğretemeyebilir de yani ne demek istiyor acaba filan dedim. Yani ilk bölümü konusunda, cümlenin ilk bölümü konusunda bir şeyler söylemeyeceğim tabii ki. Yani sanatçı bir öğretmen bence olabilir tabii, olmalıdır da yani hani enstrümanını, müzik açısından söylüyorum. Enstrümanını, çaldığı eseri en derinlemesine bilen, en derinlikli bilen insandır değil mi yani sanatçı? Onu anlata, anlatabilme becerisi ayrı bir konu ama onu zihninde en parlak, değil mi? En ayrıştırmış biçimde bilen aslında sanatçı. Bunu anlatabilecek olan da odur. Hani masterclasslar vardır ya. Hani şu piyanistin masterclass'ı var. Neden var? Çünkü hani o mevzuyu en iyi o biliyor yani. <laughs> En iyi o çalıyor. Yıllarını vermiş. beş yaşından beri o mevzuya yoğunlaşmış filan. Ee, ama ikinci bir özellik de hani sanatçı kavramı sadece bununla ilgili değil. Yani onun iyi bir sanatçı, iyi bir öğretmen olmalıdır derken bahsettiği kanımca sadece o enstrümanı çok iyi çalan değil, sanatçılık vasıflarını da, nasıl sanatçı olunabileceğini de, o düşünce yapısına nasıl kavuşulabileceğini de anlatan bir insan anlamında anladım ben orada. Çünkü bir sanatçı olmak, enstrümanı çok iyi çalmakla ilgili değil sadece. Değil mi? Düşünsel olarak, felsefi olarak, edebi olarak değil mi? Sanatın birçok alanında çok donanım sahibi olmak demek. Yani şöyle düşünelim. Mesela İdil Biret'i düşünelim. İdil Biret harika bir piyanist. Ama İdil Biret'in şöyle röportajlarını bir okusanız, ben karşılaşmadım kendisiyle ama şöyle yazılarını okusanız, şöyle bir televizyonda bir şeylerine baksanız dersiniz bu kadın ne kadar dolu yani. Yani sadece piyanoyu deli gibi çalmıyor. Düşünsel dünyası da büyük.
Konumlandırdığımız yer, yani Zuckmayer'in sanırım böyle bir anlamda, öğretmen anlamında. Şimdi ikinci konu bizim için daha önemli. Nedir? İyi bir öğretmen aynı zamanda iyi bir sanatçı olmalıdır. Nasıl olacak bu? Yani, değil mi? Şimdi ben kendim hatırlıyorum. Ee, şeyde Marmara Üniversitesi'nde aldığımız bir formasyon eğitimi vardı. Bu eğitimin sağ solu belli, kalıpları belli. Ee, bu da çok normal bir şekilde bize bir takım şeyleri e, yapamamamız için e, zamanı kısıtlıyordu. Ve o kalıbın dışına e, çıktığımız zaman, yani çıkmak istediğimiz zaman en azından e, bir bariyerle karşılaşıyorduk. Hem bu insan bariyeri olur hem de düşünsel bariyer. Yani fark etmez. Şimdi burada öğretmenlerin en büyük eksikliğinin, kendimde de o eksiklik vardı, o yüzden söylüyorum. Düşünsel olarak kendilerini sanatçı pozisyona doğru e, ilerletememeleri. Bu ne, neye tekabül ediyor? Yani aslında yaratımdan bahsediyoruz. Yani öğrendiğimiz bir şeyi bir öğretmen, herhangi birisi öğrendiği herhangi bir bilgiyi yaratım alanına aktaramıyor. Aktaracak görgüye, bilgiye sahip olamıyor. En azından bunun üzerinde düşünsel bir e, yaklaşım sergileyemiyor. Bakın bunun iki tane yönü, yönü var. Bir tanesi düşünsel olanı, yani yaratımın düşünsel olanı, bir tanesi de pratik olanı. Zaten insan böyle bir şey. Düşün, düşünmek, yaratmak, düşünmek pratik değil mi? Bu pratik konusu e, bu düşünselle çok bağlantılı diye düşünüyorum. Bunu yıllar sonra anladım tabii hani mevzuyu. Şimdi öğrencilerime de, genellikle müzik öğretmenleri oluyor öğrencilerim zaten. Onlara da bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir şey öğretmek değil aslında mevzu. Bir şeyi göstermek, açımlamak. Yani o konuyu önünüze koyduğunuz zaman iyi bir öğretmen, sanatçı olmasından kaynaklanan e, vasıflarla ya da görüyle diyelim, konuyu önünüzde açmaya başladığı zaman asla e, göremeyeceğiniz, düşünsel olarak ulaşamayacağınız noktaları size gösterebiliyor. Ama bunun için önemli kriterlerden bir tanesi nedir? E, kendi alanınızda sınırlı kalmamak. Yani Ortega Gasset'in dediği gibi uzmanlık barbarlığı, bunu reddetmek. Yani sadece düşünceyi, yani diyelim ki Bach çalıyorsunuz. Bir Bach'ı sadece Bach olarak algılamamak. Bambaşka alanlarla e, süslemek, bambaşka alanlara gidip oradan aldığınız kavramlarla bunu anlamaya çalıştırmak, zenginleştirmek. Başka türlü olmaz. Biraz önce İdil Biret örneğinde verdiğim gibi.
Bam, çok acayip şeyler söylüyordu yani bir röportajında. Okumanızı tavsiye ederim, yani izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten bir sanatçıdır o. Bir yaratımı var mıdır? Ee, işte hani sıfırdan bir eser yaratmış mıdır? Bu, bu, bununla tartışmıyorum zaten bile yani. Ama çaldığı eser bir yaratım sergilemektedir. Neyle? O edindiği donanım sayesinde şu zamanda, şu mekanda bir yaratım, farklı bir yaratım sergilemek. O yüzden biz e, şunu yapmalıyız, şunu arzu etmeliyiz. Müzik öğretmenlerimizi ya da kurslarda e, eğitim alan, müziği seven, hobinin biraz daha ilerisine gitmek isteyen e, müzisyen adaylarına bu düşünsel yapıyı, sanatçı olma, sanatçı bakışını kazanma, o yapıyı e, aşılamalıyız. Öyle eğitim vermeliyiz. Çaldığı şeyin ne olduğunu, nasıl olduğunu, tarihini, sosyolojisini, görgüsünü, bilgisini, felsefi olarak neye tekabül ettiğini hepsini bilmesini arzu etmeliyiz. Eğer bilirse bence e, işler bambaşka tarafa doğru gider diye düşünüyorum. O yüzden ben baştan beri geldiğim yolda bir takım sıkıntılara yani çarptım. Yani sağa sola çarpa çarpa geldim biraz. E, bu düşünsel anlamda beni kuşatan bir çevre yoktu. Yani benim gençliğim döneminde. Sadece Mümtaz Nalcıoğlu vardı. Ee, en azından bana bu düşünceleri e, düşünmemi sağlayabilen, yıllar sonra bile bana bu e, bedenimde, zihnimde çizdiği derin çizgilerden <laughs> dolayı düşünmemi sağlayan bir insandı. Ona çok şey borçlu olduğumu düşünüyorum. Zuckmayer bağlamında da e, sanatçı öğretmen ilişkisinin e, çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, yaptığımız iş e, müzik, müzik öğretmeni, müzisyen olarak sanat işçiliğini aşmak zorunda. Yani kim söylemişti bunu? Pierre Bourdieu söylemişti mesela. Sanat işçileri demişti. Sadece o e, enstrümanı çalan, ondan para kazanan, hayatını öyle sürdüren insanlar için sanat işçiliği. Peki sanatçı e, nasıl nasıl bir şey oluyor? Yani böyle göklere çıkarılacak bir şey mi? Hayır, hayır. Öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Neticede insandır. Böyle tanrısal bir vasıflar falan, bunları tamamen reddediyorum yani. Ama şunu biliyorum. Bir noktaya geldiğimiz zaman bir e, sorular sormaya başlıyoruz kendi kendimize. Yani neden? Niye, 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 niye böyle, niye böyle? Dediğimiz anda bir duvarla karşılaşıyoruz ya, o duvarı çekiçle küçük küçük parçalamak demek aslında. Diğer tarafta ne var? Diğer tarafta tekinsiz bir alan var. Keşfedilmemiş bir alan var. O alanda ne olduğunu düşünen, merak eden bence e, sanatçı olmaya doğru bir yol alıyor diye düşünüyorum. Gerçekten çekiçle kırılacak kadar e, uzun bir yol.
Tek tek o duvar parçalanacak, diğer tarafa geçecek. Diğer tarafta ne var? Kesinlikle bilmiyoruz. Ben oranın bizim kişisel varoluşumuza cevaplar bulmamız gereken, belki de sıfırdan başlamamız gereken. Ha? Sıfırdan. Hiçbir şey yok. Orada yeniden bir yapılanma, yeniden bir düşünce alanı, artık ne diyeyim, dünyaya başka bakma. Yani biraz şey yapmayayım da abartmayayım ama Platon'un mağarası gibi yani. Hani gölgeler var filan, orada arkada ışık var filan. Aslında biz gölgelere bak- bakıyoruz, onu gerçek sanıyoruz diyor ya Platon. Aslında ışığa bir çıksak, hani bir gözümüzü şöyle bir çevirsek ışığa bakamayız. Çünkü gözümüz yanar, parlar filan bilmem ne, ama gerçek mevzu o. Yani aslında bakış açısı, bu dünyanın rutini, akışı, akışı bakımından onu kesintiye uğratmak, başka bir alandan bir bakış sergilemek. Neredeyse paralel bir dünya yaratmak. Yani paralel bir dünyadan bu dünyaya doğru bakış atmak diye düşünebiliriz. Çok sanatçı tanım var ama ben böyle yorumluyorum. Tekinsiz alanların tekinsiz insanları, başka mahallenin çocukları, öte taraftan bize bakanlar filan gibi <laughs> yorumluyorum. Peki, e, teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.